Bugün sizlere yaşlanmanın belirtilerinin tersine nasıl çevrileceğini, nasıl tedavi edileceğinden bahsedeceğim. Ameliyatlı ve ameliyatsız yöntemlerle ilgili. Yüz yaşlanması üst yüz bölgesinde göz çevresinden başlıyor. Kaz ayağı çizgilerinin belirginleşmesi, gözaltı kırışıklarının belirginleşmesi ve kaşın hafif aşağı doğru inmesi ilk gördüğümüz belirtilerden birkaç tanesi. Bunun ilk önce ve en basit tedavisi yılda 2 defa uygulanan botoks tedavisi. Bunun dışında kaşı botoksla kaldıramadığımız, yeteri kadar kaldıramadığımız durumlarda ise ip askılama yöntemleriyle kaşı saçın içerisinden yukarıya doğru alabiliyoruz. Bazen de kalıcı olarak saç içerisinden kaş kaldırma tedavisi uygulayabiliyoruz. Orta yüz bölgesinde genellikle cilt altı yağ dokusunun azalması hacim kaybına ve buradaki hacim kaybı da dudak çevresindeki burunla dudak arasındaki oluğun belirginleşmesine sebep oluyor. Elmacık kemiği üzerindeki göz altındaki dolgu uygulamaları bize güzel sonuçlar almamıza sebep olabiliyor. Dudağa verilen hacim dudağı daha genç ve feminen gösterebiliyor. Ayrıca bu mesafenin uzun olan hastalarda kalıcı olarak lip lift operasyonuyla dudak burun mesafesini daha genç görünüme kazandırmak amacıyla kısaltabiliyoruz. En son olarak da çene bölgesindeki yaşlanmadan bahsedeceğim. Bu bölgedeki elastikiyet kaybı ve hacim kaybı ağız kenarında ve boyun bölgesinde yaş almanın belirtilerini görmemize sebep oluyor. Bu bölgeye yapılan ip askılama yöntemleri ve çene ucu ve çene köşesinin hacim verilmesi, çene hattının belirginleştirilmesi, dolgu işlemleriyle bu işlemin yapılması yüze daha genç bir görünüm katıyor. Gıdı bölgesindeki sarkmalar ve yağ birikiminin tedavisinde de en etkili yöntem lazer lipoliz ile cilt altı yağların eritilip cildin sıkılaştırılması, tüm cildin gençleştirilmesiyle ilgili kolajen rejenerasyonunu arttırıcı radyofrekans tedavileri ve gerekli vitaminlerin enjekte edilmesi cildin daha genç gözükmesine sebep oluyor. Hepinize yaşlanma etkilerinden uzak, sağlıklı günler diliyorum.